Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük Bey T V kanalına hoş geldiniz. Bugün haftasonu vlogla karşınızdayız.
Evet, karşınızdayım.
Bugün biz nereye gidiyoruz arkadaşlar? Çok güzel piknik yerine gidiyoruz. Orayı ben buldum. İnternetten buldum. Ama gittiğinizde göreceksiniz o kadar güzel ki doğayla iç içe olacağız. Mükemmel bir yer.
Nerede? Nerede?
Ayaş'ta arkadaşlar.
Arkadaşlar Ayaş domates de alacağız. Geçen gittiğimizde almıştık.
Evet ya, kasayla alacağım bu sefer.
Çok güzel domates ya.
Efsane.
Buradan Ayaşlara selam olsun.
Şimdi selam olsun Ayaşlılar, zaten Ankara'ya yakın.
Hadi şunları kaldır bakalım.
Şimdi hemen kaldıralım. Ev her yer her yerde, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Sabah erken olduğu için direktmen çıkacağız. Normalde biliyorsunuz ben tertemizim. Her yer düzenli olur. Ama bugünlük böyle.
Ha ha tamam. Ha ha doğru doğru.
Günaydınlar, günaydınlar Salim Bey.
üç saatlik uykuyla duruyorum arkadaşlar. Niye diye sormayın.
Hadi kalkın gidiyoruz.
Hadi kalkın.
Kahvaltı yapacağız Ayaş'ta.
Ama size öyle bir yer ayarladım ki.
Yağız'ın en sevdiği şeyler. <laughs>
İnternetten çok güzel bir yer ayarladım.
Ben annemin git bak ayarladığı yere güvenmiyorum var ya. Diyor ayaklarını sokacaksın dereye diyor, öyle bir şey olmayacak bak.
Güvenmiyor musun?
Süs havuzu olacak ortada.
Yüzde yüz.
Yemin ederim bak.
Arkadaşlar nasılmış biliyor musunuz? Derenin, de, gölün içinde ayaklarımızı sokarak yemek yiyormuşuz.
Sadece dere foto.
Hiç bana mantıklı gelmedi.
Evet. Yağız, üzülmene gerek yok. Bir saatlik yolumuz var. Bir saat sonra yemeğine kavuşacaksın.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi
Hadi hadi
Hadi kalkın.
gidelim.
hadi. Kuzey nerede?
Hadi.
Hazırlanın hadi.
Ben hazırım.
Kuzey nerede? Kuzey'e bakalım.
Burada.
Kuzey.
Kuzey, Kuzey. Uyanır mısın diyeceğim ama uyanmışsın.
Bence herkes terlik giysin.
Aynen.
Ben terlik giyeceğim zaten.
Evet.
Bir de deniz şortu giyek. Dereye gidelim.
Bu dediklerinize pişman olacaksınız. Ben öyle bir yer buldum ki size. Araştırdım dedim. Ailemle birlikte güzel bir kahvaltı yapalım. Bayılacaklar. Sizler de çok seveceksiniz arkadaşlar.
Hadi yola çıkıyoruz hadi.
Hadi hadi. Yolumuz uzun arkadaşlar. <laughs> Şimdi hazırlandık. Yola birazdan gidiyoruz. Hazır mısın? Yolculuğu çok seviyorum ben.
Çok hazırım ben.
O kadar seviyorum ki böyle uzun değil ama uzun gibi de oluyor.
Ayrıca ben zaten yolculukta uyuyorum. Telefonumu şarja takıyorum, kulaklığımı takıyorum, uyuyorum.
Ben uyumuyorum.
Uyuyakalıyorum nasıl oluyorsa.
Ben ailenin co-pilotuyum.
Ben acıktım.
Ben de çok acım.
Ben de çok acıktım. Yağız terlik giymedi.
Evet.
Salim'in arabayla gideceğiz.
Baba ya terlik giymek nasıl bir...
Evet, sağır mıyız?
Sağırız, benim araba pislenmez. Temiz.
İstemez değil mi? İyi, ben gözlüğümü de aldım.
Şimdi bunlar pis. Arabayı pisletirler. Meral Hanım sen süreceksin, geç.
Ben süreceğim.
Evet hadi.
Yaşamadım.
Bizi de Ayaş'a götür.
Uzun bir yolculuktasın.
Ha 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 ha.
Darmadağın hayat.
Bunlar nerede?
Geliyorlar.
Neredeler?
on dörde çıktı onlar en son. Terliğini alacak diye
Neredeler?
Eyüp terliğini aldı büyük ihtimalle.
Sen niye terlik giymedin?
Yok ya, ben sevmiyorum.
Terliksiz olur mu? Suya nasıl gireceksin?
Geliyor.
Girmeyeceğim.
Allah Allah.
Yemeği nasıl yiyecek?
Hadi poz verelim.
Arkadaşlar ben hazırım, her zamanki gibi şort, terlik.
Ben de hazırım, terliğimi falan giydim.
Tam kıvamındayım.
Ben de.
Bir saattir Salimgil'i bekliyoruz.
Evet saat ne yapıyorsun sabahtan beri?
Eyüp'ün terliğini aldık ya, ne var anlamadım. Sen mi soktun?
Eyüp o çorap ne?
Eyüp çorap ne?
Ee, çorabı orada çıkartırım abla.
Ayakkabı soktu.
Çorap niye giydin oğlum?
Allah'ım ya, biri ayakkabı giyiyor,
Çorabı çıkartırım.
Vallahi.
biri çorap giyiyor. Hadi gidelim.
Bak annemin götürdüğü yer var ya, kesin dere fotoğrafı vardır A dört kağıdında öyle bir yer.
Göreceksin sen. Hiç de öyle değil, bayılacaksın.
Ya da öyle bir öyle bir yer yok arkadaşlar, bak kesin
Öyle bir
Görürsünüz hadi.
yok.
yer yoksa bak Meral ne yaparım ben orada.
Aynen anne yani.
Ali teyit etti ki.
Seni dereye atarım.
Kilometre
Dere yok.
De, teyit olsun, dere varsa sonuçta yine <laughs> iyi bir poğaça
Bıyık,
dere yerine havuz varmış.
moğaça alırız.
bıyıklarımı kesmeyi unutmuşum ya.
Hadi yürü hadi.
Dere yerine havuz varmış.
Hadi yürüyün.
Atlayın hadi arabaya.
Havuz.
Şoför atla.
Ya benim arabamla niye gidiyoruz yine ya?
Benim arabam pislenmesin.
Kilometre yapıyorum baba ya.
Salim ben süreceğim arabayı.
Baba ben?
Atla hadi atla. Meral Hanım hadi.
Ben çantanın şeyi koydum.
Arkadaşlar bir saatlik yolumuz var.
Bagaja koydum.
dört saatte gideceğiz şimdi. Evet yola çıktık. Meral'e bak, robot gibi sürüyor arabayı.
Ne alaka ya?
Vallahi ya.
<laughs>
Ben dikkatli sürücüyüm. <laughs>
Tüm kadınlar böyle kullanıyor.
Şimdi arkadaşlar Meral Hanım anlatamadı orada, ben anlatıyorum. Restorantımız Ayaş köyündedir. Ayaş'a üç kilometre uzaklıktadır. Burada kahvaltı geliyor ve suyun içinde kahvaltı yapıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra Ayaş'ı gezeceğiz. Farklı yerlere gideceğiz. Göle gideceğiz. Akşam evi çekeceğiz.
Evet.
Yani yirmi dört saat vlog yaşayacağız.
Baba bir de bugün bana sözüm vardı.
Benim hiçbir sözüm yok.
Spora yazdıracağım demiştin.
Onu iptal ettim dün senin hareketlerinden sonra.
Ne yaptım lan ben?
Çünkü sen bir iş, iki işi bir arada yapamayan bir çocuksun.
Dün babamı peste yendim para parasına. Tabii ondan sinirlendi.
Evet.
İptal etti.
Meral'cim uzun bir yolculuk bizi bekliyor.
Evet.
Ben burada sıkışıyorum.
Bismillah diye.
Ama ben çok acıktım.
Duanızı edin. Ben duamı ettim.
Arkadaşlar şu çocuk ayaklarını sabahtan beri çekmiyor.
Sumo güreşi, güreş yapıyor sanki ya.
Vallahi iki ayağımı kapatıyorum, çocuğun bir ayağı diyor.
Baba jipi, jip varken niye bu arabayla gidiyoruz fazla kişi?
Evet.
Çünkü siz arabayı çok pisletiyorsunuz. O araba temiz, bu araba pis.
Bu araba kötü mü dayı?
Tasarruf yapıyorum. Bıktım araba yıkamasına para vermekten. Yani bu.
Böyle mi baba? Yani bize güvenmiyor musun?
Şimdi oraya gideceğiz.
Dayı tamam.
Arabayı pisleteceksiniz. Ben biliyorum yani araba pislen.
Niye Salim'in arabayı pisletiyoruz dayı?
Evet.
Geçen gittiğimizde benim arabanın halini gördünüz değil mi?
Evet.
Doğru.
Gördünüz mü?
<laughs> Annem harbi robot gibi hiç konuşmuyor. <laughs>
Meral'e bak.
Sürücü.
Sürücü asistanı sürüyor sanki arabayı.
Ali ben yola dikkat ediyorum, tamam mı?
Evet arkadaşlar, yeni aldığımız arabada sürücü asistanı var.
Uzun yol bu.
Kımıldamıyor bakın. Co-pilot'ta gidiyoruz şu an. Elma yanaklı Meral.
Şu an traktör bizden önde gidiyor arkadaşlar.
<laughs>
Allah ben gidiyorum, susun.
Bakın Ayaş domatesi, dut, kiraz.
Alalım ya Ayaş'tan onları da. Ama domates kasayla alacağım Ali'cim. Hiç kusura bak.
Kendi arabamla eziliyorum burada. Belim büklüm büklüm oldu var ya, delireceğim.
Yapacak bir şey yok Salim Bey.
Aa dokuz kilometre kalmış.
Evet, yaklaştık artık. Meral Hanım. Buraya bizi Meral getirdi. Bakalım nasıl?
Ya.
Gururlu bakış.
Ya bak piknik alanları bile varmış. Görüyorsunuz değil mi? Çok az kaldı ve hedef gözüküyor.
Meral'cim.
Ben diyorum Fatih oraya gel.
Hazır mısınız?
Bas anne.
Nerede lan?
Meral Hanım, Meral Hanım. Ne yapıyorsun Meral?
Ali şurası herhalde.
Ne bileyim ben kaç kere geldim. Allah Allah.
Anne sen getiriyor bizi.
Kavaklıdere'ye hoş geldiniz diyor restoran.
Aa geldik.
Dön. Sağa gir.
Saklı bahçe.
Sola dön.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik, çok ilginç.
Adam sola
Suyun içinde yemek yiyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Su nerede?
Nerede lan?
E, yürüyün gidelim görürsünüz.
Oğlum. Düğün var diyor.
Aha ileride. Ay çok güzel.
Meral. Bana...
Efendim.
Lan.
Fatih Terim var.
Ali orada bak görürsün şimdi.
Kanka kayıyor Fatih Terim diyor bebe ya.
Aa, Kuzey'in A T V'si.
Aa A T V.
Arkadaşlar düğün falan da oluyormuş burada.
Ben buraya gelmiştim önceden.
Şuradan gireceksin, şuradan. Kavak, burası Saklı Bahçe, biz Kavakdere'ye gideceğiz. Gir şuradan bak.
Oradan tamam. Ya bir sus ya.
Okuma yazması yok ya.
Aa kayu var.
Arkadaşlar Kayo.
Aa.
Kuzey daha Fatih Terim diyor.
Evet.
Evet geldik.
Git bakalım git.
Paintball mu oynayacağız?
Arabayı şöyle ileri çek.
Ay gözüktü.
Oo, çok güzelmiş.
Ya ben sizi nerelere getirmişim? Şuranın güzelliğine bak. Şimdi değdi mi?
Daha görmedik, gel.
Bak bak bak, derenin içinde herkes kahvaltı yapıyor.
Arkadaşlar kahvaltı yeri bura. Şöyle park var.
Annemin ilk defa getirdiği yeri beğendim şu an.
Ben
Burada balık var mı?
Ne balık.
çok güzel bence de. Şöyle gidelim. Burada salıncak var. Salim sallanır burada.
Aa şurada da bahçe var. Oraya gidelim mi baba?
Bahçede değil, suda yapacağız ya.
Tamam oraya da bakalım.
Tam burada bak hamak falan var, çok güzel.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı söyledik. Kişi başı üç yüz elli T L'ymiş. Ama şuraya değmez mi? Ailenizle gelip çok güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer. Mükemmel bir yer. Şimdi yorumlarını almak istiyorum.
Okul.
Nasılmış?
Güzel.
Ya Ali'cim nasılmış?
Güzel ama daha test edeceğiz, deneyeceğiz Yakup.
Ali ben buradan inebilir miyim?
Aferin Meral.
Anne sen buradan hayatta inemezsin var ya.
İnersin iner.
İnerim.
Evet dur bir anne.
Beni tutarsınız.
Hadi çocuklar in.
Çocuklarım var yani. İn sen anne.
Gel.
Suyun soğukluğuna bakın.
Çorapla gelmişler ya.
Ya bir şey olmaz,
Çorapla giysek bir şey olur mu dayı?
Hayır
çıkartırız abi.
Çıkarın çorapları.
çorapla girme. Çıkar çorapları.
Cebinize koyun.
Oo baba.
İn.
Çok güzel.
Değil mi? İn.
Harbi tam ayır. Oğlum.
İn, in, in.
Arkadaşlar mekan çok güzel.
Salim elimi tut istersen.
Bunlar ne lan?
Şimdi kahvaltıyı söyledik
Düşmeyeyim.
Sen baba help me.
biz. Köy ürünleri varmış arkadaşlar.
Hepsi köy ürünü.
Bura Ayaş'ta. Burada kahvaltı yapacağız. Sonra merkeze gideceğiz. Akşam eve gideceğiz.
Gezeceğiz.
Biz yani kahvaltıyı çekmiyoruz. Şu an vlog çekiyoruz.
Gel anne.
Hayır.
Bak bak beni nasıl tutuyorlar. Dur, dur sen çıkma.
Eseceğiz.
Tut beni.
Anne hadi ya şey.
Hadi in bakalım.
Ay bismillah.
Meral insana ne iniyorsun?
Dağa mı tırmanıyorsun ya?
Bismillah.
İn hadi.
Birleştirsek mi?
İrfan Kral başka yöntemlerle gidiyor.
Ne yapıyorsun?
Adam boyu uzun oğlum. Adam hilesi var.
Tutun ucundan birleştirelim.
Şunu da açtım.
Tutun ucundan birleştirelim
Ayağım dondu.
Gel baba.
diyor baba.
Çayımız semaverde geldi. Şimdi Ali ile ikimiz ilk önce birer bardak içeceğiz.
Bence koy, kahvaltılar geldi çünkü.
Daha kahvaltımız gel. Aa gelmiş. Tamam.
Arkadaşlar şöyle kahvaltıyı da göstereyim.
Yerlere geliyor abi şimdi. Çaylar.
Alın bakalım.
Hepimiz birlikte yiyelim, şimdi yemeyelim. Herhalde.
Şöyle çayları.
İyi iyi, siz başlayın.
Yok yok ben başlamak istemiyorum. Hepimiz birlikte başlayalım.
Hep birlikte olsun daha güçlü.
Şöyle alın.
on beş tane şeker atıyorum bu arada şöyle.
Aa bu bardak kırık.
Doyarsınız herhalde bu kahvaltıda.
Ablacığım.
Yağıza soracağım ama ben değil.
Doyarım ya.
Doyarım. Doyarsın yani, buna da doy yani bir zahmet.
Şuraya koyayım ben.
İnşallah.
Ekmek de var bir sürü.
Güzel ama ya. Oo kahvaltı güzelmiş.
Harbi ortam acayip ya arkadaşlar. Ayaklarımla böyle.
Su nasıl, soğuk mu?
Kuzey hepsi bitecek.
Değil değil mi?
İdeal.
Su soğuk gibi ama dayandır yani, durulur.
İdeal ya.
Hayır işte soğuk değil bence, çok güzel, ılık.
Çok güzel bir kıvam var. Arı gel lan.
Şöyle biraz gezek mi? Neler var keşfedelim buraları. Hamak var diyordun.
Hamak var mı? Hamak.
Ağacına, aa burada var. Ali yırtılmış mı o?
Yo.
Düşmeyeyim.
Bin hadi. Bin, ben seni sallayayım.
Ali yırtık gibi.
Yırtık değil aşkım bin. Yat.
Allah. Allah. Lan düşeceğim.
Sallıyorum seni.
<laughs> Salla. Ali bir anda düşüyormuş var ya, olay. <laughs> Ali bu cırcır ediyor.
Bir şey olmaz.
Ali vallahi taşımazsa beni görürsünüz. Güm diye düşerim. Ay çok güzel. Ben burada uyurum ya. Aa çok güzel. Salsana. Hızlı salla, hızlı. Hızlı. Ay! Lan düşeceğim. <laughs> Ay çok güzel.
Arkadaşlar size göstereyim şöyle. Güzel mi, rahat mı?
Kendimi sallıyorum.
Ben nerede?
Bak.
Salatalık mı?
Ana salsana.
Arkadaşlar ortam çok iyi.
Evet, götünden salatalık geliyor.
Su soğuk soğuk.
Kanka.
Şu böcek ne lan masmavi?
Böcek.
Siz yengeç görmüşsün.
Mavi
Oğlum derinleşiyor lan bu. Balık var mı? Ben korkarım balıktan.
Gel sana balıkları göstereceğiz.
sayılar da var.
Ama ileride değişik canlılar da var.
Ne değişik canlılar oğlum. Godzilla'm var.
Aa salatalık hala burada benim attığım.
Yerde yürü.
Salatalık gidiyor. Salatalık sadeli.
Var geçince
Sineğe bak oğlum, şu böcek bak.
İlk defa sinek mi görüyorsun anlamadım.
Çek. Kanka şöyle bir şey.
Geldi.
Kurbağa var, kurbağa kurbağa.
gel gel.
Hani?
Şurada yanımızda. Bak kocaman lan.
Hani ben niye göremiyorum?
Kanka şurada şurada.
Aa evet.
Çık lan yerimden.
Su yükselse de yüksek.
Yükselmiyor bu arada.
Su ileride yükseliyor da ileri çok kötü.
Aa burada akıyor. Çok güzel.
Hep biz orada şey görmüşüz değil mi?
Yok bak şurada.
Değişik bir canlı.
Burada.
Orada değil bak.
Kan şurada vardır. Ne?
Karpuz var.
Lan o kamburuk bu ne?
Bak yengeç.
Yengeç.
Tamam mı öyle?
Ben canlı zannettim de değilmiş.
Oğlum o nasıl yengeç lan? Hadi ileri gidelim. Aa!
Nerede bak balıklar.
Hani burada mı? Oğlum derinleş, bataklık lan ora.
Oğlum derinleşmiyor. Derinleşmiyor.
Kan Madagaskar'ın şeyine benziyor.
Bak bak bak. Görüyor musun? Görüyor musun?
Hani?
Görmüyor musun ilerideki balıkları?
Ama görüyor musun?
Aa evet, bir sürü balık var lan.
Şimdi
Arkadaşlar bakın.
Oğlum Last of Us'ın şeyi gibi lan, şurada bir şeyler var. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız da tek elle nasıl yıkayacağım?
Ben ilk ben tutayım ben.
Ver ben çekeyim.
Yıka.
Daha yeni önüme kurbağa atladı lan. Su çok soğuk lan. Oh.
Abi şu ayağımı atsana, ayağımda bir şey var abi.
Oh. Oh, ben arabaya bineceğim böyle.
Abi ayağımı atsana.
Tamam yıkadım.
Salıncağa gidelim gel.
Sallan bakayım.
Ay.
Kendini sallayabiliyor musun hızlı?
Evet.
Çocukken yapardık biz.
Hatta bir kere düştüydüm tepe takla. Çok güzel ya. Ya burada yan sallanıyor. Yan gidiyorum.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım vallahi baba. Gezdik. Yengeç gördük ileride.
Havuza gidelim ya valla. Çok sıcak yemin ederim.
Tatile gideceğiz, az kaldı.
Şimdi çıktık arkadaşlar. Ayaş'a gidiyoruz. Merkeze gidiyoruz. Oradan biraz alışveriş yapacağım. Özellikle Ayaş domatesi alacağım. Orada da akşama kadar böyle vakit geçireceğiz. Daha sonra bakalım neler yapacağız. Ayaş domatesi çıkmamış. Biz de Beypazarı domatesi aldık. O çıkmış. Ayaş domatesin çıkmasına yirmi gün falan varmış. Şimdi biber falan da alıyorum. Domates aldım bayağı bir. Onları balkona koyacağım. Hiçbir şey olmaz diyorlar balkonda. Biberlerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bahçeden. Çok güzel. Şimdi birkaç bir şey daha alacağım. Ali biberi çok alayım mı?
Yeter ya.
Yiyoruz ya bayağı bir. Şöyle yeter.
Yavaş yavaş lan oluyor.
Yeterli bu kadar. Abicim şunu da ser ser ser. Şuraya düştüm. Başka ne alalım?
Yeter.
Tamam, bu kadarlık yeter. Şimdi yolculuk.
Bura güzelmiş bak.
Ankara'ya gideceğiz. Burada güzel. Burası çarşı. Aslında benim aldığım domatesçi var ya, onu kaçırdık yolda.
Ama aynısıymış.
Aynısı da o teyzeninki böyle bambaşka. Ne bileyim ya. Neyse artık buradan aldık, bir de bunu deneyelim. Ankara'ya geldik. Biz de dedik ki ne yapalım? Dijital hayvanat bahçesine gideceğiz, gezeceğiz. Arkadaşlar burada otobüslere binmeniz gerekiyor. Oraya öyle gideceğiz. Şimdi biz otoparka arabayı çektik.
Arkadaşlar ayağım yanıyor.
Şimdi dijital hayvanat bahçesine ben de ilk defa gideceğim.
Arkadaşlar ben ben de ilk defa gideceğim. Çok merak ediyorum.
Otobüslerle gideceğiz. Otobüsler çok değişik ama bakın
Evet,
Ne normal
iki tane.
otobüsler çok küçük.
Ego.
Ayaklarımızda terlikler var.
Çorap giydim. Yanıyorum lan.
Hadi bence gidelim. Otobüsler kalkacak.
Aynen öyle kalkacak.
Kuzey'le ne yapacaksın orada?
Allah.
Nasıl bir şey ki ben çok merak ediyorum.
Ben de ya merak ediyorum.
Ankara'da yaşıyoruz ama daha hiç gitmedik. İlk defa gideceğiz. Şimdi ben de gitmek istiyorum.
Babam bana arabada laf çarptı giderken bir şey dediler. Hayvanat bahçesiyle ilgili ne dedi zaten.
<laughs> Kuzey'le ikimiz uyanıklık yaptık, en güzel yere geçtik.
Evet.
Otobüs paranı ödedin mi Kuzey?
Ee, dedim büyük ihtimalle.
Ödedik ödedik ödedik. Parasız ki. <laughs> Oraya gidip bence orada ödeme yapacağız.
Geldik. İçeride de su ikramı varmış arkadaşlar. Girerken ben susadıydım.
Ben de çok
Arkadaş otobüste geliyorsunuz. Randevu alıyorsunuz.
Çok güzel. Bir kişi
Ücretsiz içeri.
Evet.
alması yeterli randevuyu. Diğerleri de girebiliyor.
Aşağıda aile sayısı yazıyor arkadaşlar. Saatte zaten şey e, sayılmıyormuş yani. Direkt girebiliyor musun?
Allah Allah.
Hadi bakalım Salim.
Hadi girelim, içeriği çok merak ediyorum.
İçeriği çok merak ediyorum. Şimdi ben sesleri duyuluyor bazı hayvanlar. Büyük ihtimalle şuradan giriyoruz. Şu anda ben ne ses duyuyorum söyleyeyim mi?
Ay buz gibi.
Hadi hadi gir.
Ben aslan sesi duyuyorum şu anda. İçeride aslan falan da var ama tabii de hayalet.
Şimdi geçiyoruz. İçeriden sesler geliyor.
Geç.
Ne oluyor lan?
Ay çok değişik.
Oha. Karanlık.
Nasıl ya?
Oha.
Şaka gibi.
Amerikan Buffalo.
Amerikan bufalası. Salim'in arkadaşı.
Yazık ya, yemek yiyor. <laughs>
Afrika bufalası.
Oo fil. Ben bayılıyorum file.
Yaz gel.
Kardeşi arkadaşlar.
Gözlerimiz benziyor.
Güzel yapmışlar ya.
Kamu spotu, ben fil değilim.
Güzel ya. Sansar bak çok tatlı, dumana benziyor.
Girme girme girme.
Tatlısı bu var ya, en tatlısı.
Sansar gitti.
Aa geliyor geliyor.
Ay geliyor. Dumana benzemiyor mu?
Dumana benziyor, ben de dedim.
Gidelim.
Fili hiç görmediğimiz bir şey.
Horoz. Horozu görünce küçükken beni horoz gagaladıydı.
Ben de biliyoruz. Şuraya gidelim, orada çok
Tamam.
İleride büyük goril var.
değişik şeyler var. Arkaya bakar mısınız? Kocaman yani.
Ya çok gerçekçi ya.
Aha yılan.
Gelsene. Na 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 na.
Ne yapıyorsun Meral?
Aa, ağzını açtı. Kuzey.
Timsahın gözleri göz.
Aa Kuzey.
Çok güzel ya.
<laughs> Kuzey sana benziyor lan.
Çok tatlı. Neymiş?
Kuzey kruvasan yerken.
Maymunu. Şebek diyor.
Salim çiğ köfte yerken.
Ya o.
<laughs> Yanında bu kalemun.
Sağa bak. Su.
Uy! Icardi.
Sese bak sese.
İşte dur bunun fotoğrafı alınır.
Aa diyorum Ceylan, Salim de diyor ki bu şarkıcı değil diyor ya.
Düşmek düşmek.
Aa, zebraya bak.
Oo.
Uy kurt. Kurtu da severim.
Kurt, atıl kurt. <laughs> Kuşu.
<laughs> Aa Fenerbahçe.
Arı kuşu arı.
Ne lan? Ankara arısı mı var?
Arı.
Ankara'nın arısı meşhur arkadaşlar.
Ay benim en sevdiğim ya.
Uy köpeğe bak.
Hani kedi gelmişse de yenge.
Ya ben seni yerim ya. Aa kaçıyor benden.
Abla sen de her şeyi seviyorsun ha.
Neredesin hadi?
Kuş, köpek, kedi.
Gel.
Ee buraya girmek yasak mı?
Dayı. Dayı. O gün yengem demedi mi en sevdiğim hayvan kedi diye?
Ben hepsini seviyorum. Bütün hayvanları.
Bura nere?
Evet şimdi gidiyoruz. Nereye bilmiyoruz. Otobüse bindiğinizde sanki ormanda yolculuk yapıyormuşsunuz gibi.
Hadi binin otobüs.
Bakalım bizde öyle olacak mı? Şuradan binelim.
Arkadaşlar.
Aa çok güzel.
Arkadaşlar araba gidiyor gibi.
Ali sanki araba gidiyor.
Bakın şu an gidiyoruz arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Çok güzel ya.
Harika yapmışlar. Ben de
Dinozorlar geldi bak.
Bakın arkadaşlar sanki araba gidiyor.
çekeceğim.
Bakın ama sabit duruyoruz. Meral'cim korkuyorum.
Çok ürkütücü. Etrafımızda vahşi hayvanlar var.
Mesela biri var. <laughs> Oha! Ejderha uçuyor.
Ama sizi kandırdık, göstersene bir.
Arkadaşlar uçmuyoruz. Arabanın içindeyiz. Burada da otobüs var.
Ama buna farkı açık. Çallar falan yok.
Kartal mı?
Ama duruyor otobüs. Salim'e bakın.
Dinozor abi.
Duran otobüs. Kocacığım.
Beni uçan dinozora kartal dedi ama.
Başım döndü Ali.
Uçan dinozora kartal.
Kartal mı? Dinozor. Aa, şu kartal. Arkadaşlar üç boyutlu gözlük dağıttılar. Ben şimdi aldım. Lan gözlerim çift görüyor.
Buz gibi duruyoruz.
Koş al.
Kuzey sen de. Şimdi üç boyutlu bakıyormuşuz.
Aa, ay balık geldi.
Oğlum balık suratıma geldi.
Suratıma geldi balık.
Siz, siz göremiyorsunuz ama biz görüyoruz.
Yakaladım.
Şunun içinden çeksen onlar da görsün.
Balığı yakalıyorum.
Alın görün.
Arkadaşlar bekleyin.
Kuzey baksana. Balığa bak yanımda. Yanımda burada burada.
Yok olmuyor bunun.
Şimdi artık otobüsümüze binip gidiyoruz.
Sabahtan beri otobüs bekliyoruz artık.
Ama çok güzel şurada oturduk, muhabbet ettik.
Şimdi bundan sonra ne yapacağız onu söyleyin
Hayali oyunlar oynuyoruz.
Şimdi eve gidiyoruz.
bana. Tamam.
Orada vlogumuza devam edeceğiz. Geceye kadar, uyuyana kadar vlog devam eder.
Hadi bakalım.
Ben bu arada üç saatlik uykuyla duruyorum.
Evet, eve geldik.
Bir sürü ürün almışlar ya.
Sonunda.
Ayakkabılarınızı yerinize koyun.
Onları taşıyın içeri.
Babacığım ben şunları bırakayım,
Hadi yardım edin.
Meral, biz çok acıktık.
sana yardım ederim.
Meral bize ne yap biliyor musun? Bir tencere spagetti makarna.
Ben bir kahve içeyim de ondan sonra beynim çalışıyor.
Sen bana da yap.
Çok iyi.
Yağız çok sever makarnayı.
Ben de bir duş. Ben de bir duşa gireyim arkadaşlar.
Sen de Yağız duşa hadi.
Tamam.
Arkadaşlar geceye kadar sürecek ve size bir şey söyleyeyim mi? Bu videonun içinde ne olacak?
Olacak.
Sürpriz olsun.
Bir tabaklarımızı da çıkartalım.
Hadi Meral hadi acıktık.
Diyorum acıktığınızı.
Makarna, makarna.
Makarna, makarna, makarna.
Bu ne yapıyor burada?
Ayakkabımı siliyorum. Bakın. Köpüklüyoruz sonra bezle.
Benim ayakkabılarım tertemiz oldu ve ben çok güzel kullandığım için silmeme gerek yok.
Kuzey, çatal falan getir annem. Ben de makarnayı getireyim.
Anne, çok yorgunum.
Ya duştayken bütün makarnayı yiyin.
Domate Domateslerimize bakın arkadaşlar. Bu bize bir hafta bile gitmez herhalde. Ayaş'tan aldığımız domatesler.
Şey diyeceğim ya, duştayken bütün makarnayı yiyin.
Sen de oturuyorsun.
Yasin duştan çıkar makarnayı görürse.
Beş tabak ya.
Şunu koyun altına. Kuzey dediğim gibi bir getirsene. Ne yapıyorsun Kuzey, öyle mi?
Bunu bugün gideceğimiz yere giderken giyeceğim için. Bir de kombinimle uyumlu olduğu için şu an temizliyorum. Acayip pislenmiş. Tamam bırak uyusunlar.
<laughs> Gülüyor oğlum.
Gülüyor lan, uyumuyor. <laughs> İmpostor bu.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Tamam hadi gel biz dışarı çıkalım.
Hadi ya.
<laughs> Futbol oynayacağım.
Hadi biz dışarı çıkıyoruz. Ne yapacaksın dışarıda? Futbol mu oynayacaksın?
Şimdi sahaya indim. Futbol oynayacağım. İstersen sen de gel oyna.
Bak bak kimler gelmiş. Bak kaçaklar.
Vay.
Eyüp saklandı, Yağız orada.
Evet. Geç hele bir ve bir atalım.
bir ve bir atamam, ayakkabım uygun değil.
Tamam tamam. Benim antrenmanımı çek.
Kendi kendine antrenman yapıyor. Hayaletlerle. Sektir, sektir. Sektir, aferin, aferin koçum, aferin. Yani hep böyle ol. Lan oğlum. Tamam, tamam. Bak ikisi de orada arkadaşlar. Uyuyorlardı en son. Kalkmışlar biz dışarı çıkınca. Gel bir tur basket oynayak.
Yok.
Niye? Basket top var.
Ben
Eyüp çeksin gel. Üçlük. Var mısın? Baskete var mısın?
Yokum.
Ağlama şu an, gel hadi basket oynayak.
Yani basket ya.
iki bin on yedi Real Madrid paslaşması. Mükemmel oynuyorsunuz çocuklar.
Ya tutman lazımdı onu yani. Yeni şey. Baksana.
Şimdi ben de krampon olsa size ne paslar atardım da.
Bende krampon yok. Yeni ayakkabıyla oynuyorum.
<laughs> Güzel pas, güzel. Bana ne atıyorsun oğlum? Aa, başlıyoruz. Basket maçı.
Ver ben başlıyorum.
Geç. Sen niye başlıyorsun? İkide biter. Al başla. Oğlum kayıyor lan bu. Baba aç.
Hocam ittiriyor.
Devam mı? Devam mı?
Ha devam.
Al. Üçlük. Bununla atılmıyor ki hayır. La atılmıyor, rüzgar var ama ya. Tek atan kazansın.
Bu da size gelsin.
Onu da yapamadı.
Atacaklar. Lan!
Atamadın.
Gel.
Koyan.
Ver ver.
Çıkma yok.
Üçlü üç. Bitti.
Bir anda.
Onlar orada maç yapıyor. Biz de burada oturuyoruz. Ne yapacağız? Ne yapmak istersin?
Ne bileyim abi.
Biz de eve çıkak ya. PlayStation falan oynarız.
Bence de.
Dışarıda yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onlar hala futbol oynuyor.
Basketbol oynayabiliriz. Nasıl fikir? Ama sen oynamıyorsun.
Yok, yok.
Sürekli
He he o gün yani hala futbol oynuyorlar.
Eve geldim. Bir de evi temizledim. Her yeri. Biliyorsunuz beni, ben evi temizlemeden oturamıyorum. Ama çok güzel bir gün geçirdik. Yorucuydu ama güzeldi. Bir de alışveriş falan da iyi oldu benim için. Size bir şey diyeyim mi? O alışverişte aldığım salatalık var ya, o kadar güzelmiş ki keşke fazla
Arkadaşlar.
Ben üç tane yedim daha yeni.
alsaydım.
Biz en son uyuyorduk.
Ben valla çok yoruldum bugün. Çok mayışıyım şu anda. Uyuyasım var. Şu anda şuraya bayılabilirim. Zaten en son e, Yağız'da Eyüphan abi şey uyuyordu burada. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizim için çok yorucu bir gündü. Ama sonunda eve varabildik. Ben şimdi uyuyacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.